Evet kardeşlerim, geldik yüzde kar zarar konusunun ikinci bölgesine. Haydi hocacığım biraz daha soru çözelim, güzel güzel sorular çözelim. Böyle azıcık uzun sorular da çözelim diyorsanız hoş geldiniz canlarım. Haydi başlıyoruz, kaydımızı almaya başladık. Evet. Soru on beş. Arkadaşlar buna benzer bir soru ALES'te çıktı. Çok enteresan ve değişik bir soru. Bir kırtasiyede satılan kitaplar, kitaplara etiket fiyatı üzerinden yüzde otuza varan indirim uygulanmaktadır. Ha. Şimdi birçok yerde yazmıyorum abi. Kocaman yüzde yetmiş yazıyor, altında e varan yazıyor değil mi? Bu ne demek? Abi ben sana yüzde yetmiş yapabilirim veya bazılarında hiçbir şey yapmayabilirim demek değil mi bu? Evet. Yani yüzde otuz indirimle yüzde otuza varan indirim birbirinden farklı şeyler hocam. Tamam. Ökkeş bu kırtasiyede etiket fiyatları yüz, yüz elli, iki yüz ve üç yüz elli lira olan dört üründen ikisini satın almış ve bunlar için, bu e, kitaplar için kırtasiyeye iki yüz kırk T L ödeme yapmıştır diyor. Buna göre Ökkeş'in almadığı iki kitabın etiket fiyatları toplamı kaçtır? Şimdi bu arkadaş buradan iki tane kitap alacak ve toplamda ne kadar ödeyecek diyor canlarımız? iki yüz kırk lira ödeyecek. Şimdi indirim yüzde otuza varan diyor değil mi? Evet. Şimdi kardeşler bir şekilde biz bunlardan iki tanesine indirim yapacağız veya yapmayacağız. iki yüz kırk sayısına ulaşmaya çalışacağız. Şimdi ben buradaki yüz liraya yüzde otuz indirim yapsam yetmiş liraya iner mi? Evet. Şimdi iki yüz kırk lira için bana yüz yetmiş T L daha lazım. Değil mi? Abicim şimdi yüz elliyi zaten kullanamam. Şimdi ben iki yüz liraya yüzde otuz indirim yaparsam yüzde otuz indirmek demek bunu yetmiş bölü yüzden çarpmak demek de hocam. iki sıfırı götürdüğümde yüz kırk lira yapıyor. Toplamı iki yüz on etmez. Değil mi? Peki ben üç yüz elli liraya yüzde otuz indirim yapsam sanırım çok fazla gelir. O zaman canlarım bizim burada yüzde otuz indirim yapacağımız hikaye sanırım yüz lira değilmiş. Peki hocam ben iki yüz liraya yüzde otuz indirim yapsam iki yüz çarpı yüzde otuz indirmek demek bunu yetmiş bölü yüzden çarpmak demektir. İkişer sıfır götürdüm. iki kere yetmişten yüz kırk yapıyor mu? Evet. Peki cancağızım iki yüz kırk lira için bana kaç lira daha lazım? yüz lira daha lazım. O zaman abicim buna yüzde otuz indirim yapar yüz kırka alır. Bunu da normal fiyatına alırsam iki yüz kırk lirayı bu şekilde elde edebiliyor muyum? Evet hocacığım. E soru bana ne soruyordu? Ökkeş'in almadığı iki kitabın fiyatları toplamı kaçtır diyordu. E almadıkları yüz elli ve üç yüz ellilik kitaptır. O zaman üç yüz elli artı yüz elliden sanırım sorumuzun cevabı dümdüz beş yüz lira olmuş. Yani cevabımız beş yüz. Bence böyle bir soru K P S S'de veya D G S'de de gelebilir canlarım. Evet.
Soru on altı. Şu an kar zarar bölgesindeyiz. Etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirimle alınan bir ürün. Kestim. Şimdi abicim ben bunun etiket fiyatına hane hanadan yüz x diyeyim mi? Evet. O zaman alış fiyatı yüzde yirmi indirim yaparsam seksen x oluyor. Değil mi? Evet. Alınan bir ürün etiket fiyatına satılırsa. Şimdi bak kardeş. Sen malı seksene alıyorsun, yüze satıyorsun. Kar mı ediyorsun, zarar mı? Kar. Peki para olarak ne kadar kar ediyorsun? yirmi x. Soru ne diyor hocam? Yüzde kaç kar elde edilir? O zaman canlarım yüzdesini bulmak için tahtada anlatmıştım. Orantıdan yararlanabilirim. Şöyle diyemez miyim? seksen liralık malda yirmi karım varsa yüzde kaç karım vardır? Al sana orantı abicim. Yüzde kar zarar her zaman doğru orantı, yani çapraz problemler demedik mi? Dedik. O zaman seksen x eşittir yüz çarpı yirmiden yirmi, seksen, dört katı dörde, dörde böl yirmi beş. O zaman demek ki bu maldan yüzde kaç kar elde eder? yirmi beş. Ha, sen daha önce ticaretle uğraştıysan ve şunu diyebiliyorsan, hocam seksende yirmi zaten dörtte bir, o da yüzde yirmi beş. O zaman sıkıntı ne kardeş? O yolla çözebilirsin. Çünkü bazen kar zararda arkadaşlar öğrenci matematikte hiçbir işlemi ve konuyu bilmiyor ama daha önce bir yerde çalışmış abi, indirimler yapmış, bir şeyler yapmış, canavar gibi yapıyor bunları. O yüzden öyle olan kardeşlere ben bu konuda ellemiyorum. Onlar istediği yola devam edebilirler. Evet. Bir sonraki soru. yüzde yirmi karla satılan bir mala kestim. Şimdi ben bu malın alış fiyatına yüz x çaksam, o zaman yüzde yirmi kar diyorsa bunun satış fiyatı ne olur canım benim? yüz yirmi x, değil mi? Etiket fiyatı üzerinden, yani satış fiyatı üzerinden, yani yüz yirmi x üzerinden yüzde on zam yapılıyor. E şimdi buna yüzde on zam yapmak demek kardeş, bunu yüz on bölü yüzden çarpmak demekti değil mi? He. sıfır, sıfırı, sıfır, sıfırı yesin. Abicim on bir kere on ikiden en son fiyat yüz otuz iki x'e çıkar. Buna göre yüzde kaç kar elde edilir demiş. Ya kuzum senin baştaki fiyatın yüz x, en son sattığın fiyat yüz otuz iki x. O zaman yüzde kaç karın var? otuz iki. Ha, bunda orantıya gerek var mı? Yok oğlum, istiyorsan kurayım. Bak şöyle kuruluyor. Yüzde otuz iki ise yüzde kaçtır? E zaten söyledim değil mi? He. Bence çok naif ve basit bir soruydu. Bir sonraki soru. Arka arkaya yapılan yüzde altmış ve yüzde kırklık iki indirim ilk satış fiyatına göre yüzde kaç indirime karşılık denk gelir? Bazılarınız eminim evde şu anda bedava bedava diyorsunuzdur ama öyle bedava yok canlarım. Tamam mı? Şimdi öncelikli olarak ben bu malın ilk satış fiyatına yüz x'i çaktım. Tamam mı? Şimdi ben bu mala birinci indirimde yüzde altmış indirim yapıyorum. Abi yüzü altmış lira indirirsek geriye kaç lira kalır? kırk x.
Yetmiyor. Bunun üzerinden ikinci bir indirim daha yapıyorum. Yüzde kaçlık? kırklık. Peki canlarım, kırk x'i yüzde kırk indirmek demek, yüzde kırk eksiltmek, yani bunu altmış bölü yüzden çarpmak demek değil mi hocacığım? Evet. sıfır sıfırı sıfır sıfırı yerse altı kere dörtten son durumda malın fiyatı yirmi dört x'e iniyor. Soru sana ilk satış fiyatına göre yüzde kaç indirime denk gelir demiş. O zaman cancağızım mal yüzden yirmi dörde mi indi? Evet. O zaman yüzde yirmi dördün arasındaki fark yetmiş altı olduğu için yüzde yetmiş altılık bir indirim vardır dersin. Bedava gibi görünüyor. Halbuki adam yüzde yetmiş altı indirim yapıyor. Yani sen sen ol, parça parça indirim yaptırma kardeş. Kamu spotu. Parça parça yapılan indirim aslında halka azıcık bindirimdir. Baştan hepsini indirtirsen daha büyük indirime maruz kalmış olursun diyoruz ve soru on dokuza geçiyoruz. Şimdi on dokuz demiş ki bir satıcı ürünlere yüzde yirmi indirim yaparsa müşterisi yüzde otuz artıyor. Buna göre eline geçen para miktarındaki değişim ne olur? Abicim ürünün fiyatı yok ki indirak, müşteri yok ki arttırak. Değil mi? O zaman ben burada ürünün fiyatına ne diyeyim? ona. Müşteri sayısına ne diyeyim? on B. Şimdi bu bana bir şey hatırlatıyor. Sanki dikdörtgene benziyor değil mi? He. O zaman abi benim elime geçen para fiyatla müşteri sayısını çarparsam standartlarda yüz A B. Değil mi? Ama ben mala yüzde yirmi indirim yapıyorum. Yani on A'yı yüzde yirmi indirmek demek seksen bölü yüzden çarpmak demektir. Tıkış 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 giderse sekiz A. Müşterim ise yüzde otuz artıyor. Yani on B'yi yüzde otuz arttırmak demek bunu yüz otuz bölü yüzden çarpmak demektir. Bu sıfır bu sıfırı bu sıfır bu sıfırı yerse on üç B. Peki benim kasama giren para sekiz kere on üçten yüz dört tane A B olmuyor mu? A B? He. Şimdi başta yüz A B'ydi. Son durumda yüz dört A B. O zaman yüzde dörtlük bir artış vardır. Bu birinci yol. İkinci yol neydi arkadaşlar? Dikdörtgeni hatırlayın. Abicim ben ürün fiyatıyla müşteri sayısını çarparak toplam paraya ulaşamaz mıyım? Evet. Hiçbir şey yazmam. Ürünleri yüzde yirmi indirmek demek seksen bölü yüz. Çarpı müşterinin yüzde otuz artması demek yüz otuz bölü yüz. A cevap bu abicim. Şimdi bir tane yüz elleme demiştim sana. Bu sıfır bu sıfırı bu sıfır bu sıfırı yesin. sekiz kere on üçten yüz dört bölü yüz yapar. O da yüzde dörtlük bir kar anlamına gelir. Yani konunun adı işte o yüzden yüzde ve kar zarar. Adam yüzde olarak sorduğunda dikdörtgen diyor. Kar zarar olarak sorduğunda müşteri sayısı ürün fiyatı diyor. Ama mevzu hiçbir zaman değişmiyor cancağızım. Umarım anlaşmışızdır.
<coughs> Geldik bir sonraki sorumuza. Bir antikacı bir malı yüzde yirmi karla doksan altı dolara, başka bir malı yüzde yirmi zararla doksan altı dolara satmıştır. Satıcının bu iki satış sonundaki kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisi olabilir demişiz. Şimdi bakın. Bir adamın karını veya zararını bulabilmemiz için iki tane şeye ihtiyacımız vardır. Bir, aldığımız fiyatlar. İki, sattığımız fiyatlar. Canlarım biz bu malları kaça sattığımızı biliyoruz mu? Biliyoruz. Abicim birincide doksan altı, ikincide doksan altı dolara satılıyor. Yani toplam yüz doksan iki dolara satılıyor. Peki alış fiyatlarını biliyoruz mu? Hayır. Şimdi onları bulalım. Şimdi bir malı ben o mala X desem yüzde yirmi karla yani yüz yirmi bölü yüz ile doksan altı dolara. Başka bir malı ona da Y desem Y yüzde yirmi zararla yani seksen bölü yüzde çarpacağız hocacığım. Gene doksan altı dolara satıyor. İşte buralardan biz bunların alış fiyatlarına otomatikman ulaşabiliyoruz. Şimdi canlarım şöyle yapalım mı? Birer sıfır patlasın. on iki, doksan altı tam sekiz katı. İçler dışlar yaparsam x buradan seksen çıkıyor. Demek ki birinci malı seksen dolara almış ki yüzde yirmi karla doksan altı dolara satmış. Gayet mantıklı. İkinciye geldim. Birer sıfır dızladım. sekiz, doksan altı tam on iki katı. İçler dışlar yaparsam çarpımı sanırım yüz yirmi yapıyor. Demek ki ikinci malı da yüz yirmi dolara almış ki yüzde yirmi zararla doksan altı dolara satmış. O zaman benim toplam alış fiyatım ne kadar yaptı? iki yüz dolar. Satış fiyatım yüz doksan iki dolar. O zaman sekiz dolar zararımız var. Yani cevabımız o zaman E şıkkıdır diyeceğiz kardeşler. Yani mevzu aslında çatallanıyor, donuyor, dolaşıyor. yüzde yirmi karsa yüz yirmi bölü yüz, yüzde yirmi zararsa seksen bölü yüz. Bu çarpımlara kalıyor. Evet. yirmi bir. altı tanesi yüz elli liraya alınıp sekiz tanesi iki yüz kırk liraya satılan masalardan yüzde kaç kar elde edilmiştir? Bak. Kaç tane alıyorsun? altı. Kaç tane satıyorsun? sekiz. Adetler birbirini tutmuyor değil mi? Evet. Ama senin bunun cevabını bulabilmen için adetlerin birbirini tutması lazım. O zaman ne yap biliyor musun kuzum? Birim adetler üzerinden hareket et. Şimdi sen altı tanesini yüz elliye alıyorsan ben yüz elliyi altıya böldüğümde yirmi beş lira olur mu bir tanesinin alış fiyatı? Evet. Peki sekiz tanesini iki yüz kırka satıyorsam iki yüz kırk bölü sekizden otuz lira olur mu bir tanesinin satış fiyatı? Evet. Şimdi bana yüzde kaç kar vardır diyor. Abicim yirmi beşe aldın otuza sattın. Para olarak karın beş T L değil mi? Evet. O zaman nasıl bir orantı kuracaksın? yirmi beşte beş karın varsa yüzde kaç karın vardır hocam? Bitti. Bunlar hep doğru orantı demedik mi? Evet. Çaprazladım. yirmi beş x eşittir yüz çarpı beş. beş, yirmi beş, beş katı. beş, yüz yirmi katı. O zaman demek ki ben bu bardaklardan yüzde kaç kar ediyorum canlarım? Yüzde yirmi kar ediyorum diyeceksiniz. Mevzu sadece bu kadardı. Devam ki.
Kardeşler soru yirmi iki biraz eski bir soru. Bakın eskiden K P S S ve benzeri sınavların birçoğunda bu kalıptan çok fazla gelirdi. Ama yeni nesilde böyle sorular sormayı devlet pek de tercih etmiyor. Şimdi sen kusur kalma, eksiğin olmasın diye sana bu soruyu da çözeceğim. Bir malın alışı x, satışı y liradır. X ile y arasında y eşittir iki x eksi seksen bağıntısı olduğuna göre yüzde yirmi karla satılan bu malın alış fiyatı nedir? Şimdi abicim sen malı yüzde yirmi karla mı satıyorsun? Evet. Şimdi bir insan karı neyin üstüne koyar? Alış fiyatının. Alış fiyatın ne? X. Buna yüzde yirmi kar koymak demek. Bunu yüz yirmi bölü yüzden çarpmak demek değil mi kınalı? Evet. Bu sana neyi verir? Satış. E satışın neydi kuzum? Y. Hı. Bunu buldun. E abicim sen bana az önce şuradaki denklemde y'nin iki x eksi seksen olduğunu söylemedin mi? Evet. O zaman gel bunu yerine yazak. Bu kadar. Şimdi şöyle yapayım mı? yirmiye böleyim altı, yirmiye böleyim beş. O zaman sol taraf çarparsam altı x bölü beş eşittir y. Yani iki x eksi seksen olur hocam. İçler dışlar yaparsam altı x eşittir on x eksi beş kere seksenden dört yüz. Hocam dört yüzü buraya aldım. dört yüz. altı x'i buraya attım. Eksi altı x. O zaman dört yüz eşittir çıkartırsam dört x. Vallahi bunu da dörde bölersek x buradan yüz çıkıyor. E zaten ben alış fiyatını yani x'i arıyordum. O zaman sorumun cevabı yüz. Bu kadar. Ama gelmez. Yani zannetmiyorum öyle soru geleceğini. Evet. Şimdi geldik o meşhur kuruyan sabunlara, kırılan bardaklara, ne bileyim çürüyen elmalara, armutlara. Sabun kuruyunca ağırlığının yüzde yirmisini kaybediyor. Şimdi o zaman ben yaş sabuna yüz x dersem kuru sabun seksen x kalmaz mı canım benim? Evet. Kilosu iki liradan alınan bir miktar yaş sabun kuruyunca üç liraya satılmıştır. Abicim yaşın kilosunu ikiden alıyorsun. O zaman yüz kere ikiden iki yüz x senin alış fiyatın. Kuruyunca kilosunu üçten satıyorsun. seksen kere üçten iki yüz kırk x senin satış fiyatın. Bu satıştan yüzde kaç kar elde edilmiştir? Ya gülüm iki yüz aldın, iki yüz kırka sattın. Zaten kar ettiğin belli değil mi? He. Peki senin para olarak karın ne kadar? kırk x. Ama ben bunun neyini arıyorum? Yüzdesini. O zaman nasıl kuracağım orantıyı abiciğim? iki yüzlük malda kırk karım varsa yüzde kaç karım vardır? Bitti, gitti. Ki bunlar her zaman doğru orantı yani çaprazdır demiştik. Şimdi iki yüzde kırk ise zaten yüzde yirmi olduğu belli de ben gene de yazayım şimdi. Senin kağıdında yazılı doküman olmayınca kendini çok mutsuz hissediyorsun kardelen. Şöyle yapayım mı? iki sıfır, iki sıfır yesin, ikiye böldüm, ikiye böldüm yirmi. O zaman cevap yüzde yirmi. Bak en azından kağıtta artık cevabımız yazıyor. Yani sabun mu kurudu, odun mu kurudu? Ne kurursa kurusun kardeş. Mantık tamamen bu mantık. Tamam. Şimdi bir de bardak kıralım.
Tanesi kırk kuruştan alınan altmış tane bardağın kes. Şimdi kırk çarpı altmıştan iki bin dört yüz lira bizim alış fiyatımız olur. yirmi tanesi kırılıyor. Ya gülüm altmış bardağın yirmisi kırılırsa geriye kırk bardak kalmaz mı? Evet. Kalan bardaklar kaç kuruştan satılmalı ki? Yani kırk çarpı x yüzde yirmi kar elde edilsin. Bak küçücük bir ayrıntı. Bir insan karı neyin üstünden eder gülüm? Alış fiyatının üstünden. Peki bu malın alış fiyatı ne kadardı? iki bin dört yüz. Üzerinden yüzde yirmi kar. Demek bunu yüz yirmi bölü yüzden çarpmak demek değil miydi? Evet. Bu kadar. Şimdi bundan sonrası benim işlem yeteneğime kalıyor. Şimdi iki sıfır iki sıfır yesin mi? Yesin. kırk, kırk, yüz yirmi. üç katı mı? Evet. O zaman üç kere yirmi dörtten yetmiş iki kuruş. Yani demek ki sen bu kalan bardakları yetmiş iki kuruştan satarsan tüm maliyet üzerinden yüzde yirmi kar elde etmiş olursun kuzum. Cevabımız o zaman yetmiş ikidir. Bence bu da gayet tatlı bir soruydu. Şimdi canlarım bu da yani yüzde kar zarar mı? Şu an çözeceğimiz soru yok. Sadece maliyet fiyatları üzerinden gideceğimiz için buraya koydum. Bak mesela ALES'te bu soru kalıbı çok geliyor abicim. Tamam mı? Demiş ki bir satıcı elindeki gömleklerin tanesini otuz beşten satarsa beş yüz kırk kar, yirmi dörtten satarsa iki yüz otuz zarar ediyor. Satıcının elinde kaç tane gömlek vardır? Şimdi ben gömlek sayısına x diyorum ve bu soruyu canlarım maliyet fiyatları üzerinden çözeceğim. Tamam mı? Şimdi sen gömlekleri otuz beş liradan satarsan otuz beş çarpı x beş yüz kırk lira kar ediyorsun. Şimdi kasayı akşam topladın, beş yüz kırk lira karın var. Maliyete ulaşabilmek için o zaman buradan beş yüz kırk lirayı ne yaparsın? Çıkartırsın. yirmi dört liradan satarsak yirmi dört çarpı x iki yüz otuz lira zarar etmişsin. Mesela o dükkanın sahibi sensin, oturmuş ağlıyorsun. Ben sana derim ağlama lan ağlama. Al şu iki yüz otuz lirayı da bari paranı kurtar derim değil mi? He. O zaman artı iki yüz otuz diyeceğiz. Ve bunlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Yani buradaki mantık ne biliyor musunuz canlarım maliyeti bulurken? Zarar ediyorsa karşılarsın, kar ediyorsa o karı çekersin ki maliyet fiyatına ulaşabilesin. Şimdi aldım buraya eksi yirmi dört x, attım buraya artı beş yüz kırk. Hocam çıkarttım on bir x, hocam topladım yedi yüz yetmiş, on bire de bölersem x buradan ne çıkar? yetmiş. Bana kaç tane gömleği vardır demiş. E zaman cevap yetmiş. Değil mi? Zaten ben bunu arıyordum. O zaman cevabım yetmiş. yetmiş mi? yetmiş. He. Şimdi bir sinemada satılan öğrenci biletleri tam biletlerden yüzde yirmi daha ucuzdur. Tamam. O zaman ben tama yüz x diyeyim. Hemen.
Öğrenci seksen x olsun. Ayrıca sekiz biletten fazla olan toplu alımlarda toplam bedel üzerinden öğrencilere yüzde yirmi beş, tamlara yüzde yirmi indirim uygulanmaktadır. Yani sekizden fazla bilet alırsan tamlara yüzde yirmi indirim. Yani kaça iner? seksen x. Bu ne? İndirimli. Tam. Öğrenciye ise yüzde yirmi beş indirim. Önce Türk gibi indirelim mi? seksenin yüzde yirmi beşi yani dörtte biri yirmi liradır. seksenden yirmi çıkartırsan altmış liradır. Cevap altmış. Sonra bir de yaptığımız gibi bilimsel indirelim mi? İndirelim. seksen x'i yüzde yirmi beş indirmek demek yetmiş beş bölü yüzden çarpmak demektir hocam. yirmi beşe böl üç, yirmi beşe böl dört, dörde dörde böl yirmi, yirmi kere üçten altmış x indirimli öğrenci fiyatı. Değil mi? Bu sinemadan elli öğrenci bileti ve kırk tam bilet alan bir grup bin iki yüz kırk lira ödediğine göre demiş. Şimdi kaç tane öğrenci bileti alıyor? elli. İndirimden yararlanır mı? Allah'a ne kadar yararlanır abicim? Şimdi sen sekizi geçtikten sonra ister dokuz ol ister on ol indirimi her türlü alıyorsun değil mi? He, bunlar aşiret paket gelmişler ya. O zaman elli tane öğrenci çarpı indirimli fiyat altmış x artı kırk tane tam var. Bunlar indirim alır mı? E tabii ki de alır abicim. Sonuçta sekizin üstünde. kırk çarpı indirimli tam ne kadardı? seksen x eşittir bin iki yüz kırk. Aha da denklem bu canlar. Tamam mı? Şimdi ne yapalım? Abicim çarparsam üç bin x. Çarparsam üç bin iki yüz x değil mi? sekiz kere dört otuz iki. iki sıfırını koydum. Yani altı bin iki yüz x eşittir bin iki yüz kırk. Her iki tarafı da altı bin iki yüze altı bin iki yüze bölersek sanırım canlarım altı bin iki yüz bin iki yüz kırkın tam beş katı. Böldüm bir, böldüm beş. O zaman benim x'im bu durumda bir bölü beş çıktı. Değil mi? He. E şimdi bu adamın benden istediği şey ne? Bir öğrenci biletinin indirimsiz satış bedeli. Yani seksen x'i istiyor. O zaman seksen çarpı x yerine bir bölü beş yazarsam seksen bölü beşten galiba cevabımız on altı T L olmuş olacak. Yani aradığınız cevap o zaman on altı canlarım. Evet, bence bu da güzel bir soruydu. Şimdi geldik mantık ve zeka sorusuna. Bir çalışan maaşına yapılan elli lira zam yerine daha yüksek oranda olan yüzde on oranında zammı tercih etmiştir. Buna göre çalışanın zamsız maaşı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bak. Adam elli lirayı niye tercih ediyor abicim? Hı? yüzde ondan fazla olduğu için mi? Evet. O zaman bir Türkçeci olarak bakarsam en büyük şık cevaptır nokta. Bitti. Birinci yol.
Şimdi mantıken düşün. Lan oğlum dört yüz altmışın yüzde onu elliden fazla olsa o zaman dört yüz seksen ve altı yüz seksen iki de fazla olur. O piti piti mi oynayacaksın? Haliyle en büyük şık senin cevabın oluyor. Bu Türkçeci gözüyle. Matematikçi gözüyle hangi şıkkın yüzde onu elliden fazlaysa cevap odur diyeceğim hocam. E şimdi altı yüz seksenin yüzde onunu yani on bölü yüzünü alırsak bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır giderse altmış sekiz çıktı. altmış sekiz sayısı elliden fazla mı? Fazla. O zaman cevap Adana. Peki niye Bolu değil? Ya gülüm sen şimdi dört yüz seksen liranın yüzde onunu yani on bölü yüzünü alırsan dıbış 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 gittiler, kırk sekiz çıktı. elliden fazla mı? Değil. Zaten olamaz ki. Olursa soru yanlış olur abi. O zaman cevabımız haliyle ne olmuş oldu? A şıkkı olmuş oldu. Bence bu da gerçekten çok kaliteli bir soruydu canlarım. Evet. yirmi sekiz. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Bir malın iki bölü beşi yüzde on beş zararla. Şimdi yüzde dediği için ve beşe de tam bölündüğü için ben toplama yüz x dedim. Tamam mı? Bu malın iki bölü beşi yirmi, yirmi kere ikiden kırk x'i yüzde on beş zararla. Yani seksen beş bölü yüzden çarp diyor. Kalanı da abi yüzün kırkını kullandın. Geriye ne kadar kaldı? altmış x. yüzde kırk beş karla satılmıştır diyor. O zaman bunda neyle çarpacaksın kuzum? yüz kırk beş bölü yüzle. Değil mi? Şimdi bu işlemleri çözelim seninle. yirmi, yüz, yirmiye böldüm iki, yirmiye böldüm beş. beş, seksen beş, sanırım on yedi katı değil mi? on yedi kere ikiden otuz dört x burada çıktı. yirmiye böldüm üç, yirmiye böldüm beş. beşe böldüm beşe böldüm yirmi dokuz. üç kere yirmi dokuzdan seksen yedi x de burası çıktı. Bana bu malın satışından yüzde kaç kar elde edilmiştir diyor. Kardeş sen şimdi bunları parça parça toplarsan yüz yirmi bir x yapmıyor mu? Evet. Şimdi başta malın fiyatı yüz x'ti. En son toplam sattığım fiyat yüz yirmi bir x. O zaman yüzde kaç karın var? Tabii ki de hocacığım yüzde yirmi bir karım var. O zaman soru bitmiştir. Yani mantık hep aynı canlarım. Hiçbir şey aslında değişmiyor diyeceğiz. Bakalım artık son sorumuza geldik sanırım. Kapanışımızda çok güzel bir soruyla yapalım canlarım. Şimdi Kemal Lale Mine. Kemal Lale Mine. Bir restoranda yemek yemişlerdir. Tamam. Kemal arkadaşlarıyla şöyle bir konuşma yapmıştır. Eğer ben hesabımı öder kalkarsam kalan hesabın yüzde otuzunu Lale ödeyecek. He. Şimdi Kemal diyor ki ben yiyip kalkarsam diyor. He. Kalan hesabın yüzde otuzunu Lale ödeyecek. O zaman ben kalan hesaba yüz x diyeyim mi? Diyeyim. O zaman bu kalan yüz x'in otuz x'ini Lale, yetmiş x'ini de diğer arkadaş yani Mine ödeyecek.
Eğer aynı anda kalkarsak ve Lale yine kendi hesabını öderse toplam hesabın yüzde yirmisini ödeyecektir diyor. Hmm. Arkadaşlar biz burada Kemal'in ne kadar ödediğini biliyor muyuz? Hayır. A lira diyelim. Şimdi diyor ki eğer aynı anda kalkarsak diyor ve Lale yine kendi hesabını öderse diyor. Lale'nin ödediği hesap ne kadardı kuzum benim? otuz x eşittir. Tüm hesabın yüzde yirmisini ödemiş olur diyor. Şimdi tüm hesap Kemal'de dahil hesap. Yani yüz x artı A'nın değil mi? yirmi bölü yüzünü ödemiş olur diyor. Peki. Peki. Şimdi yirmiye böl, yirmiye böl beş katı mı? Evet. Yap içler dışlar. beş kere otuzdan yüz elli x eşittir yüz x artı A. Hop. Bunu karşıya eksi yüz x olarak atarsam sanırım buradan A elli x çıktı değil mi? Bunu buldum. Heh. Lale'nin ödediği hesap yüz yirmi lira olduğuna göre Lale yani otuz x eşittir yüz yirmi. O zaman x buradan ne çıkar kuzum? dört. Kemal'in ödediği hesap kaç liradır? Abicim Kemal A'ydı. E, A da elli x'ti. E sen x'i dört bulduysan o zaman Kemal kardeş elli kere dörtten kaç lira öder kardeşim benim? iki yüz T L öder der. Sorunu kapatırsın. Evet canlarım, yani yoğun oldu, yirmi dokuz soru oldu ama soruların kökü hep aynıydı. Yani yüzdede artış ve azalışı yapabilirseniz bence yüzde aslında en rahat konulardan bir tanesi. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın ve hoşça kalın.